Sağ olunuz. Çocuklarımız Murat, Selinay günümüz gençlerinin aksine e, cesaret ederek bir yola çıkmaya karar vermişler. Gel.
Hoş geldin abi.
Sağ olasın.
Benim bir arkadaş var. Kendisi çekti mi? O.
Kayıttayım. Kayıtta mı? Kayıttayım. Dostlarım merhaba. Bugün sizlerle birlikte kurşun dökeceğiz. Kurşun konusundaki hassasiyetimi biliyorsunuz. Daha evvel yaptığım bir kurşun kaplama videomda kurşunları neden kapladığımızı, neden takımlarımızı sağlam bağlamamız gerektiğini anlatmıştım. Zira hepinizin de bildiği üzere kurşun toksik bir madde, kimyasal bir madde, sağlığımıza çok zararlı. Ve kurşun çok pahalı. Bu videodan sonra inanıyorum ki birçok demeyelim bazı balık avı malzemesi satıcıları benden nefret edecekler. Varsınlar etsinler. Ben gerçekleri söylemeye devam edeceğim. Benden niçin nefret edecekler? Az sonra göreceğiniz gibi bizler kurşunlarımızı hurda kurşundan döküyoruz. Ve bu hurda kurşunlar denizden çıkarılıyor. Yani balık avı malzemecilerinin sağlam bağlamadıkları genellikle çaparilerden kopup, takımlardan kopup denize düşen kurşunlardan yapıyoruz. Halbuki o çapari takımları sağlam bağlansa ya da balık avı malzemecisi ava gidecek olan hobidaşımızı baştan uyarsa, dese ki bak kardeşim bu takımla sadece yirmi gram kurşun atabilirsin diye uyarsa, hobidaşım da o çapariye yüz gram kurşun bağlamayacak. Kurşun halkasını sadece bir misinayla, tek bir bağlamayla yapıyorlar. Halbuki sağlam yapılsa o kurşun belki takımda kalacak ve denize düşmeyecek. Ve çocuklarımızı, geleceğimizi zehirlemeyeceğiz. Ve lütfen sizler hassas olun, takımlarınızı sağlam bağlayın. Eğer yirmi gramın üzerinde bir kurşun bağlayacaksanız daha kalın bir misina kullanın. İşte bu yüzden benden nefret edecekler diyorum. Varsınlar etsinler.
Resmi çek. Şunu biraz suya koyayım. Sigara içmeyen adam sigara başladık.
İstanbul'un en güzel mekanını görüyoruz. Boğaz'ı. Galatasaray Adası'nda görüntülemeye çalıştım. Bu kamerayla bilmiyorum. Zoom yapamadığım için görüntüledim mi emin değilim. Şimdi biz birazdan kurşun dökeceğiz. Hazırlığımızı yaparken sizlere iki dakikalık bir şey izletmek istiyorum. Bu hafta sevgili eşim Funda ile Elazığ'daydık. Yeğeni Murat'a bir kız isteme merasimi gerçekleştirdik. Tırnak içinde diyorum çünkü kız istemek terimiyle ilgili farklı düşüncelerim var.
Gelin siz bu iki dakikalık görüntüyü izleyin. Biz de bu arada hazırlığımızı yapalım. Yorumlara bu kız isteme görüntüleriyle ilgili e, düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Zira ilk defa bir kız isteme olayı gerçekleştirdim. E, çok beğendim. E, belki e, kısmet olur sizlerin de oğullarına birlikte kız isteriz.
Rahat edemiyorum ben tam kalkışta da.
Evet, kız istemeye gidiyoruz. <laughs> Evet, ömrümüzde bir deneyimimiz daha oluyor şu anda. Ele kavliyle <laughs> Elazığ'a kız istemeye gidiyoruz.
Evet, Allah'ın izni peygamberin kavliyle.
Bakalım kısmet.
Evet.
Bir heyecan var. İnşallah hayırlısıyla gider geliriz. Güzellikler yaşayarak, güzel insanlar tanıyarak. Aile müsaade ederse birkaç dakikalık kız isteme mesai, e, merasimi sırasında kayıt alıp yayınlamak isterim. Bu heyecanımı sizlerle paylaşmak isterim. Bakalım belki müsaade ederler. Hadi bakalım. Şimdi efendim bizleri ağırladınız. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Tabii gönül isterdi ki biraz önce de belirttiğim gibi şehrinizi daha iyi gezelim, tanıyalım.
Rica ederim.
Evet.
İnşallah yeniden gelirsek gezer tozar dolaşırız, buraları tanırız.
Tabii tabii. Ne zaman? Tabii ki.
Bekleriz.
Sağ olunuz. Çocuklarımız Murat, Selinay günümüz gençlerinin aksine e, cesaret ederek bir yola çıkmaya karar vermişler. Biliyorsunuz artık gençlerimiz evliliğe çok yakın durmuyorlar. Öncelikle onları bu konuda tebrik ediyorum. Tabii biz yetişkinlere, aile büyüklerine düşen de onların verdikleri bu karara destek olmak, yanlarında yürümek, onlara yol açmak ve bu amaçla buradayız. Esasen kız istemek terimini çok sevmiyorum. Çünkü çağdaş hukuka aykırı olduğunu düşünüyorum. Kadınlarımızın elde ettiği medeni hakları gölgelediğini düşünüyorum ama annelerimizden geleneğimiz, göreneğimiz yerine getireceğiz. Allah'ın izni peygamberin kavliyle kızınız Selinay'ı, oğlumuz Murat'la mutlu, huzurlu, güven ve sevgi dolu bir hayata adım atmaları için bu evlilikte onay vermenizi kızınız Selinay'ı oğlumuz Murat'a istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Dilinize sağlık.
Münasipse inşallah sizler için de.
Artık
Kızımıza da sorayım kızım.
ne demiştin Selina sen?
Ee, benim için makuldür babacığım, tabii son söz sana ait.
Kızımızı üzmemek, mutlu etmek, mutlu yaşamak kaydıyla Allah Allah hayırlısını nasip etsin.
Elbette. İnşallah. O zaman
Allah hayırlı etsin diye.
hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah ya inşallah olmaz.
Neyse. Şimdi dostlarım Remzi'yi hatırlıyorsunuz. Birlikte defaatle e, ava çıkmıştık defalarca. Çok seviyorum onunla avlanmayı. E, Nazım Kaçmaz'la birazdan tanıştıracağım sizi dostlarım. YouTube kanalında önceki videomda tanıtmıştım sizlere. Köşeden bir yerleştirmiştim görüntüsünü. Kalıp almaya geldik birlikte Remzi'ye. E, Remzi bu kalıbı aldı. Doğru mu Remzi?
Evet.
Bunu nerede kullanacaksın Remzi?
Sahilden atar.
Sahilden surfcasting de kullanacaksın.
Bir teknede de olur ha.
Teknede de olur. Şey, atarak mı yoksa şey mi?
E, sallama da olur, atma da olur orada.
Sallama da olabilir. Tamam.
Fark etmez.
Ve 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 bunu aldı. Şimdi bundan yapacaklar, bu kalıptan dökecekler. Yüzen yarasa, yani e, şu kurşunlar, doğru mu söylüyorum dostlar?
Doğru.
Doğru. Bu kurşunlardan bunun kalıbını da e, satın aldı. E, kalıp döküldükten sonra teslim edilecek kendisine. Sizlere de tavsiye ediyorum dostlarım. Nazım Kaçmaz'la mutlaka, mutlaka tanışın. Telefon numaranı yazmamın sakıncası var mı?
Yok ya, sıkıntı yok.
Telefon numarasını da yazıyorum. YouTube kanalını da gösteriyorum.
Yazabilirsin.
Dostlarım kendi kurşununuzu kendiniz dökün. Karlı çıkın. Necdet abi hoş geldin.
Eyvallah, selamlar.
Levrekçimiz Necdet abi. İsmi neydi abi?
Zeki.
Zeki abi de
Zeki hoş geldin.
Hoş bulduk.
geldi.
Şimdi kurşun eriteceğiz. Dostlarım size söz vermiştim. İstanbul'da e, kurşun dökeceğiz demiştim. Nazım Kaçmaz'la beraber, ama o gün dökemedik. Şimdi dökeceğiz kurşunlarımızı. Bakalım aynı videoya koyacağım tabii o videonun devamı olarak. Şimdi bunu bir hesaplayalım. Kaç grammış bize? Bunu ısıtacağız önce. Bunları erittikten sonra.
Şimdi anlamadı ki farklı şeyler yazıyor.
yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz. Bu, bu eridikten, erirken bunu fırında ısıtmam lazım. Bunun çünkü sıcak olması gerekiyor dostlarım. Ee, daha kusursuz bir e, kurşun dökebilmek için.
Yapışmasın da.
Bilmiyorum artık. Onu ısıtacağız.
Evet.
Ee, bu da tüpte eriyecek. Ben burada erittim biraz kurşun. Dostlarıma da paylaştım mı bilmiyorum. Onu hemen paylaşayım döküntü dolabımdan. Bak hazır olsun diye ben kendime kurşun erittim.
Hmm.
Hatta bir tanesi böyle şey gibi oldu. Kupa gibi oldu bak.
Ha, evet.
Neydi bir, bir şarkıcı vardı, tutuyorum çünkü elimde diye.
Kaldırmış. Evet, evet, evet.
Oyuncu, özür dilerim.
Sen onu eldivenle şey.
Bu da güzel. O da güzel. Şimdi hazırsanız ilk deneyimimizi yapacağız.
Eldivenle sık.
Aa, üstü çok kötü oldu bunun yine. Çok mu erittik acaba?
Allah, anlamadım.
Baksana üstüne bakar mısın?
Haydi bismillah.
Olmadı örtüyü kaldırırız.
Boşuna yapmayın.
Benim pense de teknede işin kötüsü.
Penseniz yok değil mi? Abi gel çeksene şöyle yakından.
Bu tarafa gel. O yandan göster.
Gel yakından gel abi bak. Hop.
Oldu mu?
İlk şeyimizi döktük şimdi, tamam mı?
Oldu mu?
Tabii abi kısık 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 yansın abi.
Tamam, yanıyor zaten.
Heh, yanıyor mu? Tamam. Şimdi o yanıyorsa açalım mı?
Hepsini, hepsini dökeyim mi?
He? Bilmiyorum ya, dökme bence, parça parça dökeriz.
Tamam.
Şimdi bunu mu basıyordum?
Evet, bas bakalım ne çıkacak. Basabilirsin.
Bakalım ortaya ne çıkıyor. Olmadı eritiriz bir daha.
Ama keser hepsini bir.
Bayağı oldu. Tabi bunun başka bir yöntemi vardır da.
Tornavida.
Kurşunları kesme.
Aa, kurşunları keseriz değil mi o zaman?
Tornavida olsa olacakmış.
Durur.
Heh.
Heh. Evet.
Evet.
Vay be.
Mahsulümüzü görüyor musunuz, mahsulümüzü?
Eski, eskiden de mi kaleciydim ben?
Vay be, bak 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 bak.
Yapış çabuk çabuk, ayır ayır yapışır.
Yapışmadı.
Onları kırarız ya, penseyle onları yaparsınız.
Onlar, onlar.
Oraya dokunma.
Tabii şimdi sıcak.
Hı hı, onları.
Gayet güzel oldu ya. Çekimde misin abi?
Evet.
Bak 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 kurşunlarımıza bakın dostlarım. Kurşun döktük ya. Ne nazardan saklasın. Neydi o, neydi?
<laughs> Kem gözlere fiş.
Aynen, şimdi burada penseyle aslında buraları koparmak lazım.
Alacağız. Tamam, alıp yeniden atarız onları içine.
Evet. Pense teknede. Onu ne yapacağız? Bu kopartır mı?
Evet.
Çok iyi, çok iyi oldu vallahi. Bayağı güzel oldu ha.
Süper ya.
Vallahi süper oldu bak.
Ben bu işi biliyorum.
yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, iki yüz. Ha, yüz yetmiş beş nerede?
Orada.
Ha, bu yüz buradaymış.
Yüzlük orada.
Bir şey diyeceğim, bu niye çıkmadı? Heh.
Bu iş
Yüzük de burada. Bak, bak, bak. Bak.
Sanki yeni gibi o.
Ama bak yüzükte şey var.
Olsun be kadar.
Çizik var. Niye acaba?
O içinde bir tortu kalmıştır.
Gayet güzel oldu ya. Ha?
Süper süper. Bu da erimeye devam ediyor.
İyi abi, açabilirsin onu o zaman.
He, unuttuk onu.
Yam yamuluyor ama bunu pensele kesmemiz lazım.
<laughs> Evet. Sıcakken aslında hemen kopardı da sıcakken elimize alamadık. Necat abi, sana zahmet. Şimdi üçüncü postamızı döküyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Daha dikkatli yapıyoruz. Tamam. İşi öğrendin sen.
Yok be.
Bizim işimiz bu diyorsun ya.
<laughs> Güzelmiş ya.
<laughs> Zevkli.
Elem telefiş, kem gözlere şiş.
Kolaymış. Bize,
Elem telefiş, kem gözlere şiş.
evet.
Elem telefiş, kem gözlere...
Birer de örtü alıp kafamızdan aşağı döksek iyi olacak.
<laughs> Evet ya.
Biraz çok şey yapıyor.
Dur bakalım.
Normal.
Sıcak.
Hı, oldu komşu.
Heh. Oldu be. Oldu oldu. Demek ki bak böyle yapmak gerekiyormuş. Tamam.
Olabilir.
Çek elini abicim. Elini. Hop. İşte kurşunlarımız, işte kurşunlarımız.
Yani o gaga kısımlarından çıkarın da bozulmasın.
Heh. İkinciyi döküyoruz dostlarım.
Ne?
Birinci tamam. Diz bakalım şunları. Vay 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 vay. Tabii şu şu köşeyi mutlaka düzeltmek lazım.
Kurşun dökmek yasak olmasın. Ha?
<laughs> Yok artık. <laughs> Güzel güzel, gayet güzel oldu vallahi. Dostlarım bir şey yapacağım. YouTube'da yayınlarken görüntünün altına üstüne bir yere yazacağım. Kalıbı nereden temin edebileceğinizi.
Değil.
Lütfen kurşunlarınızı sağlam bağlayın. Denize düşmesin. Bakın bunların bazıları denizden toplanma.
Vallahi. Evet ya, vallahi.
Vay be. Bakın bunlar hep hurda kurşunlar.
Gelip sa- sa- çalıyorlar bir de bu işin, işin kötüsü.
Yazık günah.
Alıp götürüyorlar. Adam kurşunu alıyor zıpkıncı.
E? E?
E, olta kalıyor orada bizim.
Gerçek mi?
E, bu kayda geçsin bunlar.
Nasıl yani? Kurşunu çalıyor oradan yani.
Yani görüyor boş, balık da yok da yüzerken bakıyor kurşun diyor, alıyor.
Kurşun alıyor. Hayret bir şey ya.
Neler var abi? iki, dört, altı, beş de orada.
Evet dostlarım, yaptığımız kurşunlar burada. Soğuk değil mi bunlar sonuçta? Dökebilirim. Sıcak var mı?
Yok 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 yok.
Var, dökmeyeyim bari. Evet. Bayağı kurşun döktük. Kaç tane döktük abi?
Valla on beş var herhalde.
yirmi, yirmi bir, ya
Değil mi?
He?
on beş, on sekiz tane.
on sekiz.
Gayet iyi. Bakalım kaç.
Daralıyor, almadık.
Olsun, almadık. Olsun o kadarcık.
Üç buçuk falan da o.
Heh. Aynen.
Aynen gelmiş. Teşekkür ederiz Ufuk Körfezi'ne.
Ya hadi bakalım. Rica ederim efendim. Benim için, benim için büyük bir zevkti. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eyvallah. Aboneyiz zaten.
<laughs> İzleyicilere söylüyorum o zaman.
Evet, evet.
Dostlarım, böylece bir videomuzu daha tamamlamış olduk.
Herkes abone olsun.
Kurşun kalıp ve dökme videosu. Aslında bir de kurşun kaplama yapacağız. Artık o başka videoya kaldı.
Baş.
Kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin.
Beğenileri devam edin.
Sevgiler, saygılar.
Ufuk körfezinde bu gece.
Dalgalar şarkı söylüyor. Gözlerini düşünürken yakamozlar parlıyor. Sahilde insanlar cıvıl cıvıl, sohbetler rüzgara karışıyor. Gözlerini düşünürken fırtınalar kopuyor. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk körfezi, denizlerin en güzeli. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk körfezi, Denizlerin en güzeli.